Muhteşem bir ikili oluşturduk. Bir matbaa yapalım. Türkiye'nin en çok okunan gazetesini çıkaralım. Sadece Selim ve ben. Tamam da Tuğçe dur. Alt tarafa birkaç yazı yazdık. Daha amatör sayılırız. Ay senin bu amatör ruhun yok mu? Beni nasıl cezbediyor bir bilsen. <laughs> Aa haber Ayşegül? Ay, Selim. Günden <laughs> <Kendinden gülüyor> saklanıyorsun bakayım burada. <Hı>. <laughs> <laughs> Canım sen saklan biz sonra görüşürüz. <laughs> Ay yazık kızın haline bak. E kıskançlık kötü bir şey tabii. Sevdiği çocuğu kendisinden daha güzel, daha çekici, daha zengin bir kızın kollarında görmek korkunç bir duygu olmalı. Ama neyse ki ben hayatım boyunca böyle bir duygu yaşamayacağım. <laughs> Selim, Selim geri dön. Selim geri dön diyorum. Ya of ya ben sana. Kızın peşinden gidiyor. Ya bir şey söylesenize manyak bu çocuk. Kime diyorum? Ya manyak ya. <laughs> Ayşegül. Ayşegül dur bekle. Ayşegül dur diyorum. Durmuyor işte bırak kardeşim kızın peşini. Sana ne? Bak seni bir daha Ayşegül Hanım peşinde görmeyeyim tamam mı? Sana ne Toygar karışma işime. Karışırsam ne olur? İşte bu. Ha. Bak. Sakın bir daha bana dokunma, tamam? Bana bak, asıl sen bir daha bana dokunma. Abi devreye girelim mi? Basket attıktan sonra hızlıca geri dönerken... Oh, bu, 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 ne oluyor? Alo! Ne oluyor? Ne oluyor Çebi? Ne var? Selim'e dokunan karşısında bizi bulur. Hadi girelim şu işi, ha? Bence de bitirelim. Ne yapacaksan görelim bakalım. Allah Allah. Boş ver. Yavrum ne oluyor ne yapıyorsunuz? Hocam sizi çıkarışmayın, arada kaynarsınız mazapta. Yumruklar konuşacak burada. Yavrum ne yumruğu ne yapıyorsunuz? Burası okul evladım okul. Yapmayın bakın ikiniz de kulağını çekerim. Hatta önünün, altınızı birden çekerim. Hocam, iki elinizle altımızı kulağını çekeceksiniz ben onu anlamadım. Şöyle çekeceğim canım. Beyler buyurun. Ha. Anladım. Müdür Bey en tam genel o, o, şey tam disiplin yönetmeninin değişen maddeni tartışıyorduk ki... ...tam orada çağırdınız. İşte canım, böyle çekerim altınızın kulağını. İki ben, iki koçum, iki ülke hocam. Bu kadar. Hadi bakayım. Hadi. Böyle aksiyon filmlerine karşı karşıya gelirler, birbirlerine silah doğrulturlar ya. Sana çıt çıkmaz. Tam bu sırada gerizekalı biri gelir, abuk bir ses çıkarır, odanın birbirine girer. Aa, Selim! Evet. Yani. Selim! Selim! <laughs> Aa! Aa bu yazıyı başına çal Selim! <laughs> çal!

Sen de hayal değilsin Rukicim. Sen iş kazasısın. Ne işin var senin altı tane ızman tutun arasında niye dalıyorsun? Hadi çıkışarı. çıkın içeri. Çıkın. Rukir sen kal. İçme. İçme. Niye müdür bey? Daha program bitmedi ki. En iyi anlatmayacak ki şimdi bu. ...çalıştırıyor. <laughs> Amca. Tamam koçum hiçbir şey görmedin duymadın. Tabii ki müdür bey. Pişt, koç, neydi? Bilmiyorum. Ben görmedim. Bravo koçum. Heh. Allah. Allah. Ya hala çıkmadılar... ...müdür laverin odasından. Ay acaba müdür laver ceza olarak boya badana mı yaptırıyor Hı, ha? Bilmiyorum ki. Sana bir soru. Badanaya ne eklersen ne olur? Ne? Badanaya ne eklersen ne olur? Ya Ceren, ben sorduğun sorudan hiçbir şey anlamadım. Ya çok kolay. Badanaya ne harfini eklersen ne olur? Ha? Badanaya ne harfini ekledim? Bandana oldu. <laughs> Ay ben çok komik ya. <laughs> Aa, Selim geliyor. Ayşegül, biraz konuşabilir miyiz? Eee, olur. Ayşegül, niye benden kaçıyorsun? Kim? Ben mi kaçıyorum? Yo, kaçmıyorum Selim. Sana öyle gelmiş. Ayşegül, telefonlarıma bile cevap vermedin. Eee, ne? Telefon mu? Sen bana telefon mu ettin? On kere aradım Ayşegül. 28 kere aradın. Ayşegül, sana bir şey sorabilir miyim? Tabii sor. Ne istersen sorabilirsin. Hani dün kapıda söylediğin şey var ya, <laughs> hatırladın onu mı? Onu sorma, onu sorma. Ya soracağım Ayşegül, sormak zorundayım. Hani dün kapının önünde söylediğin şey var ya bana. Onu arkadaş olarak mı söyledin? Nasıl? Yani arkadaş olarak mı? Yoksa başka türlü mü? Ayşegül, işte hayatın en önemli anı. Selim'e onu arkadaş olarak mı sevdiğini... ...yoksa başka türlü mü sevdiğini söyleme vakti geldi. Cevap bekliyorum Ayşegül. Şimdi topla cesaretini. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Cevabını bekliyorum Ayşegül. Evet. Hı? Arkadaş olarak... Ne? İnanmıyorum sana Ayşegül. Neyse canım ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Oldu. O zaman sorun yok. Ben de seni seviyorum. Aynı şekilde. İnanmıyorum ne yaptım ben ya of. Ay, Ay ne güzel elbiseler var burada ya Şegül değil mi? Keşke alabilsem. E alsana ne duruyorsun? Fiyatını görmedin galiba. 149 YTL. O benim bunu alabilmem için üç ay yiyip içmeden para biriktirmem lazım. Oysa bunu alsam. Cuma günkü partide giysem. Cenk beni bununla görüp yine o gün aşık olduğu gibi aşık olsa. Ama heyhat. Aramıza bir kez daha para girdi. Oh, ne güzel sıcacık. Ayşegül Çakmasa var en sevdiği kazanın üstüne yattı. Bu ne ya? Allah a. Ya bence yüzde elli indirim varken bu elbiseyi kaçırmamak lazım. Yüzde elli indirim mi? Hı? Hani? Bak. Aa, Ayşegül <laughs> ben niye görmedim bunu? Ay ben bunu hemen alıyorum o zaman. <laughs> bence Başkanı. de. Ya Duman, kırmızı kazağımı gördün mü? Kırmızı kazağını mı? Hmm. Bilmem. Aa, buradaymış. Ne oldu buna? Vallahi ben yapmadım. Uydurma, peki kim yaptı? Ben. Can, sen mi yaptın? Kadar bizi yine karşı karşıya getirdi Ayşegül. Yoksa bu bir işaret mi? Ya Can, benden intikam mı alıyorsun sen? Yo, işimi yapıyorum. Senden ayrıldıktan sonra kariyer değişikliği yapmaya karar verdim. Eşitleyici oldum. Nece oldun Nece? Eşitleyici. Sen birinden bir şey çaldın mı ben de senden alıyorum. Böylece seni eşitliyorum. Ya peki ben kimden neyi çaldım bakayım? Mağazadaki tezgahlardan elbisenin parasını yüzde ellisini çaldın. Ben de senin kazanın yüzde ellisini çaldım. Ben para falan çalmadım. O etiket yüzünden 150 yerine 75 milyon alan kızın böyle bir indirim olmadığı ortaya çıkınca maaşından 75 milyon kesildi ama. Ya hadi bana müsaade. Bütün aramızda yaşananlardan sonra yine de seni görmek güzeldi Ayşegül. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.